Tertip. Bizi burada görünce uyanmayacaklar mı abi?
Neye uyanacaklar Seyfi? Güya mekanı bulduk gittik. İçinden Tatar çıktı. Dün gece bu iş İskender'den de çıktı. Öyle gidip de peşimize adam takacak hali yok.
Murat'la enikleri de yok ortalıklarda.
İskender babasından fırça yiyince onlardan çıkartıyordur acısını.
Derinci ne dedi? Bulacak mı çocuğu?
İnşallah. Ama net bir şey demedi.
Ne yapacağız?
Sevkiyatı yapıyormuş gibi yapmaya devam edeceğiz. Oldu ki derinci çocuğu buldu. Mesele çözülür zaten.
Ya bulamazsa?
Eninde sonunda o tekneyi batıracağız. Başka çaremiz yok.
Reis, gelenler var.
Gençler, bize biraz müsaade edecek misiniz?
Gizlimiz saklımız yok. Ben neysem onlar o.
Hayır, üçünüzü bir arada görünce dün gece aklıma geliyor da yine olmayacak işler peşindesinizdir diye endişeleniyorum.
Dua edin, sizi babam karşılamış. Ben orada olsaydım şu an burada değil, başka bir yerde oturuyor olurdunuz.
Reis, ben senin kadar sabırlı değilim. Biz kapının önünde bekleyelim. Buyurun.
Dinliyorum.
İskender'le iyi başlamadınız. Ama normal. İkiniz de gençsiniz, delikanlısınız. Ama iyi olacak. Olacak. Çünkü ben öyle istiyorum.
Bana zorla yaptırabileceklerinizin de bir sınırı var. En fazla iş. Ondan ötesine sizin bile gücünüz yetmez.
Yine başladın yüksek perdeden konuşmaya.
Onun da sırası gelecek. Şimdi biz işimize bakalım.
Malı nereden nereye götüreceğimi söyleyin. Tekne hazır bekliyor.
Sevkiyatı bu tekneyle yapacaksın. Buraya bağladılar hazır. Nereye gittiğini, ne yaptığını izlemek için G P S cihazı yerleştirdik. Boşuna arama, bulamazsın.
Bu heriflerin dükkanında ne işleri var?
Şimdi gidiyorlar Mustafa amca. Sakin ol.
Onlar gitmeden bir çift sözüm var. Tatar Ahmet, seni dükkanımın etrafında görmek istemiyorum. Bu dükkan benim, onun değil.
Benden geri alan o. Ben onu zannediyordum.
O senden lokali aldı. Sen de benden oğlumu. Çekip gidin. Bizden alınacak bir şey kalmadı.
Delikanlı baban çok sert konuşuyor. Ama ne de olsa babadır. Hoş göreceğiz. O da zamanla bizi anlar, hoş görür.
Sevkiyatta bir aksilik olursa Gevaşlı Tatar Ahmet gibi hoşgörülü davranmaz. Babanın gazına gelip babalara gelme.
Bu dükkan benimse sen de bundan sonra ayağını basmayacaksın Ömer. Yok seninse söyle bundan sonra ben de adımımı atmayayım.